P K K'yı sanki Kürtler için savaşıyormuş da hak mücadelesine artık gerek kalmamış diye bir yerli örgüte çevirdiler utanmadan. P K K'yı Kürt'e değdirdiler utanmadan. Öcalan'ı Kürtlerin temsilcisi yaptılar. yüz otuz iki şikayeti vardır, tescilli kayıtlarımızda vardır. yüz otuz iki Kürt kızının tecavüzcüsüdür. Dağlarda iç infaza kurban ettikleri Kürtlerin hesabını veremezler. Bırakın ki Türkmenlerin, çocuklarımızın, askerlerin, güven-, güvenlik güçlerimizin dağlara götürüp kandırdıkları, sonra da iç infaz diye kurban ettikleri Kürtlerin hesabını veremezler. Konuşurken Kürt'ü aşağılayan, konuşurken dinimizi, imanımızı, peygamberimizi, Kur'an'ı aşağılayan, konuşurken efendim bütün bu değerlerin dışında başka bir şeyden bahseden bir adamdan Kürtlere önder çıkardınız utanmadan. Öcalan kimdir ki Kürt'ün temsilcisi olsun?
Bir coşku var içimde bugün.
Öcalan'ı Kürtlerin temsilcisi yapmak sizin kabahatinizdir.
Kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özledim.
Öcalan size, Kürtler bize düşmüştür. Siz Öcalan'la ne isterseniz olun, biz Kürtlerle bu beraberliği bozmak isteyen her planı bozacağız.
Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hemen pencerelerim, hafif bir rüzgar.
P K K'ya kaptırmadığımız Kürtleri Netanyahu'ya da kaptırmayacağız.